Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nova. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile Lite'da kontrol hassasiyet ayarlarımı vereceğim. Videoda like atarsanız sevinirim. Gelin lan. Hazır. Oğlum nereye gidiyor bu? Aa, değmedi. Selamünaleyküm. Abi benim aim nereye gitti ya? Abi dönemedim ki ya. Arkadaşlar, kontroller var da videonun sonunda verilecektir. Hani haberiniz ola. Hani videonun sonunda vereceğim. Daha sonra yok. Abi kontrolü vermedin. Abi şey yapmadın. Videonun sonuna koydum. Üf, üf, üf.
Clear!
Üf, Nova ne yapıyorsun? Oh my god, Nova harbiden diyorum. Harbi Nova yaktı yani. Nova bastı yani. Nova bastı. Sakin ol.
Killing spree for the blue team!
Sakin ol oğlum. Hadi gel. Hadi.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Bye bye. Allah sen de var ya. Arkadaşlar bu arada çok fazla kill almıyorum. Hani direkt hemen bitsin de kontrolleri vereyim. Çünkü işim var bak, daha bir de videoyu editleyeceğiz. Selamünaleyküm. Lop işi koydum, sürekli yol aldım. Oğlum dur.
The blue team's streak has just been put to an end.
Gelmedi.
The blue team's streak has just been put to an end.
Abi nasıl değmedi ya? Vallahi diyorum. Lop işi koydum, tıp yol aldım. Karan. La dur. Hayır ya. No. Ya. Arkadaşlar sıkıntı yok, halledeceğiz. Siz hemen Nova abinize bırakın ya. Yani düzenli PUBG Mobile Lite videoları atan gram kimse kalmadı bak. Sana söyle söyleyeyim. Belki de 20 tane vardı düzenli Lite videosu atan.
Öyle söyleyeyim yani. O düzenli like videosu atan kimse kalmadı yani. Benim dışında kimse var mıdır bilmiyorum. Anladın? Eymen tabii ki. Bak bir de hassasiyet ayarı yaptım tamam mı? Kontrol ayarları çektim. Amına koyayım.
Nice
Uf, Nova sen ne yapıyorsun Nova? Nova sinirlenme, sakin ol.
Killing spree for the red
Adam roket atar attı, bozuk attı yani.
Great.
Selamünaleyküm.
You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win. The red team's streak has just been terminated.
Lop, bir şey koydum. Lan. Bye bye.
Expired.
Go. Hadi bakayım. Nova Fark kral ne diyelim. Bana sen kurban yar. Bir nefeste ölümden. Eğer ölürsem var ya arkadaşlar çıkıp gösteririm size.
Killing spree for the red team.
Yapıyorsun? Harbi ne yapıyorsun ya?
Dead. Cover me.
Sen ne yapıyorsun orada? Selamünaleyküm başına.
Clear.
Abi ne yapıyor bu çocuk ya?
Red team's streak has just been terminated.
Blue team victory.
Ya bitirelim. Çok fazla şey yapmayalım. Bitirelim. Hallettik. Çık. Çık hadi la. Arkadaşlar hemen göstereceğim çünkü çok işim var. Hani hemen gösterip gidesim var. Hadi. Şimdi ayarlara girdik. Kardeşim siz buradan alırsınız. Şu şekilde göstereyim. Aa, bunlar burada alırsınız. Görüyorsunuz. Gösterdim, alın. Bakın burada ikisi burada. Bunların ikisi böyle, hatta şöyle göstereyim. Bunların ikisi böyle kullanıyorum. Şu şekilde gösterdiğim gibi. Bunları böyle şekilde görüyorum. Bunlar da burada. Gördüğünüz gibi bunları ayararsınız siz kendinize göre gösterdim. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz yaparsınız bir ayar. Hassasiyet de böyle. Hepsi aynı arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.